Bugün Mudanya'da mütarekenin imzalandığı, şimdi müze olan evin önündeyiz. Beni en çok etkileyen hikayelerden biri budur. Lozan'da İsmet İnönü Lord Curzon'a biz buraya diyor Mondros'tan gelmedik, Mudanya'dan geldik diyor. Yani noktayı Mondros'un kahramanlarıdır, Mudanya'nın kahramanları koymuştur diyor. Ve tam karşısında efendim mütarekenin imzalandığı evin bir İsmet İnönü anıtı görüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerinin yazılı olduğu kaidenin üzerinde. Heykeli ilk kadın heykeltıraşımız Sabiha Bengütaş yapmış İnönü heykelini. Gördüğünüz gibi karşı karşıya da yerleştirilmiş. Daha önceleri limanda konuşlandırılmışken şimdi tam mütareke evinin karşısına yerleştirilmiş. Bence de daha anlamlı olmuş.